şu en genel manzarada bir defa Millet İttifakı bu, bu bir kriz ve bu krizi çok kötü yönetiyor. Yani e, alttan tekmeleşmeler, medya aracılığıyla haber yollamalar, karşılıklı restleşmeler, basın toplantıları, tweet atmalar. Yani bu bir ittifak, olgunlaşmış bir ittifak ya da bir arada yani ne, ne beklersin? Hemen bir araya gelmeleri, buluşmaları ve bir ortak söylem geliştirmeleri değil mi? Yani böyle bir kriz karşısında öyle olmuyor. O ona laf atıyor, o onu medyayı devreye sokuyor, o tweetlerle cevap veriyor falan. Yani bu Erdoğan'ın çok keyifle sarayından izlediğini tahmin ettiğim bir gelişme. Ee, çünkü ne diyordu? İşte ya bunlar beceremezler bir şeyi. Dolayısıyla zaten birbirlerinin altını oymaya teşneler. E şimdi bu manzarayı ortaya koyuyor ne yazık ki Millet İttifakı. E, bu önemli ama şu vardı gerçekten dediğini doğrulayan, yani İyi Parti içinden biz ne duyduk? Yani biz alanda Mansur Yavaş ismiyle karşılaşıyoruz değil mi? Yani bunu açıkça telaffuz ettiler.
Evet.
Ee, olabilir. Yani bu da doğru da olabilir. Ama e, bunu hani bir, bir tür niyet e, beyanı haline dönüştüren şey bunun ulu orta basına söylenmiş oluşu. E, ve böyle kritik bir aşamada, yani partinin genel başkanı e, adaylığa hazırlanırken partinin e, bir belediye başkanının e, ondan daha popüler bir şekilde karşımıza çıkıyor demeleri e, bir niyet beyanı gösterdi. Ki ben buna da inanıyorum. Ben İYİ Parti'nin e, Mansur Yavaş'ın adaylığına daha yakın olduğunu e, birçok açıklamadan şey, dikkatli okuduğun zaman hissedebiliyorsun. Yani çünkü aynı ideolojik kökenden geliyorlar. Ülkücü bir geçmişi var Mansur Yavaş'ın, İyi Partililerin olduğu gibi. Dolayısıyla hani Kılıçdaroğlu gibi bir sosyal demokrat isim yerine ülkücü geçmişten bir belediye, başarılı da olmuş bir belediye başkanının halkta daha çok karşılık bulacağını düşünüyorlar ve riske etmeyelim. Yani en kazanabilecek aday dedikleri şey aslında kamuoyu yoklamalarına atıf ve diyor ki yani orada garanti olan Mansur Yavaş varken niye biz Kılıçdaroğlu'yla risk alalım demek istiyor birçok yorumcu aslında. Onu net bir şekilde görüyoruz. Ama şimdi gördüğümüz başka bir şey. E bu kamuoyu araştırmaları da parayla yapılıyorsa o zaman Kılıçdaroğlu'nun tabii bunu söylemeye hakkı var yani. O zaman hani medyayı manipüle ediyorsunuz, araştırma şirketlerini manipüle ediyorsunuz ve kendi adayınızı pazarlamaya çalışıyorsunuz. Bu burada önemli bir faktör işte. Burada şimdi Meral Akşener'in takınacağı tavır önem kazanıyor bence. Ne bekliyorsun önümüzdeki günlerde?
Ben açıkçası şu an itibariyle e, masadaki herhangi bir liderin, zaten gelin adını doğru koyalım, e, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun ya da İYİ Parti lideri, lideri Meral Akşener'in tırnak içerisinde masayı devirmeye cesaretlerinin olabileceğini düşünmüyorum. Bir sohbet sırasında C H P'li ve İYİ Partililerin de olduğu bir masada iki partinin de kurmayları arasında şöyle bir sohbet geçmişti.
Bu masayı deviren kim olursa olsun kuvvetle muhtemel koltuğunda kalamaz. Hatta ve hatta seçmenleri, tabanı partisinin genel merkezini basar diye bir görüşte ortaklaşmıştı iki partide. E, fakat şimdi devirmekten kasıt eğer o masadan kalkmaz ise, kalkmak ise evet kimse o masadan kalkmayacak. Gidişat o yönlü. Fakat masanın bu halde, hani tamam biliyorduk ki o masada bir belli başlı konularda bir güç mücadelesi var. Bu çok normal çünkü benzemez partiler bir arada ve konuşuyorlar, bir gelecek hazırlamaya çalışıyorlar. Lakin bunun bu kadar kamuoyu önünde bilek güreşi tabirini kullandıracak kadar olması akıllara şu soru işaretini getiriyor. İyi de bir arada durmanız neye yarayacak? Siz şu an bile e, henüz seçim gelmemişken, henüz seçimi kazanmamışken bu kadar ciddi bir güç mücadelesine giriyor. E, bugün A K P dönemiyle özdeşleştirilen bazı uygulamaları kendi aranızda birbirinize karşı partiler bir içinde kendilerine karşı uyguluyorsa, yarın bir gün iktidara geldiğinizde siz geçmişin koalisyon hükümetlerini hatırlatacak uygun uygulamalara girmeyecek misiniz sorusunu da açıkçası akıllara getiriyor. Ben iki Ekim'deki toplantıdan ve sonraki toplantılardan e, açıkçası bu krizin aşıldığına dair mesaj bekliyorum. Bunun böyle olması gerekiyor. Ama burada e, en büyük sorun, altılı masayla ilgili en ciddi sorun şu. İlk günden bugüne kadar hiçbir şekilde bir iletişim stratejisi geliştirmediler. Ne e, bir iletişim komisyonu kurulabildi.
Hı.
Ne eğer gazetecilere dönüp eğer altılı masayla ilgili kafanızda bir soru işareti varsa e, şurayı arayabilirsiniz diye bir bilgi geçmediler gazetecilere. Ve bunun nihayetinde işte bugün ortaya çıkan kriz bir iletişim krizidir aynı zamanda bana kalırsa. Masa dağılmayacak ama bu gidişle masanın bir arada olmasında bir anlamı kalmayacak gibi görünüyor.